Ses ses. bir, iki, üç. Hülya Hanım. Evet. Mahallenin muhtarı. Ha? Selamlar.
Merhaba.
Hülya Hanım.
Benim yol arkadaşlarım.
Evet zaten.
Özellikle bu yakışıklı.
Bambim var benim.
Oh.
<laughs>
<laughs> Aslansın Sedat abi ya.
Hani maske?
Bak, ha burada.
Maske.
Ha.
Tak tak maske.
Ben Türkiye'de bunun gibi bir sanatçı görmedim ben.
Evet.
Beni övme şimdi.
Ben de görmedim.
Şuradan giderken herkesten selamlaşır, resim çektirir, bilmem ne.
Değil mi?
Şey yani.
İnsan.
Ha, halk insanı.
<laughs>
Öyle.
Tamam, teşekkür ederim.
Biz de görmedik.
Rica ederim.
Ay.
Böylesini daha hiç denk gelmedi.
<laughs> Ay çok havalandım ben şimdi.
<laughs>
Ne yapacağım? Ne yapıyorsunuz?
Çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor? İyi.
Bomba gibi gördük sizi.
Ay, kırk yılda bir işte böyle dediğim gibi geçen defada.
Bomba zaten.
Evet.
Fırsat buldukça kendimi atıyorum yollara.
Yürürken zor oluyor. Her görene selam verip konuşmak böyle, değil mi?
Aslında e, onlar için de biraz yürüyorum. Yani şey kendi açımdan onlarla böyle bütün yıllardır karşılaşıp tanıştığımız kişilerle konuşmak bana huzur veriyor.
Ya biz vallahi kaç gündür, kaç aydır merak ediyoruz ya bu kadın gelmedi, geçmedi.
<laughs>
Biz çünkü hep buradayız.
Çalışıyor mu oralar?
Ha.
Evet, evet.
Ben de onları özlüyorum.
Ya hasta mı oldu, bir yere mi gitti?
Çok şekerler.
Aslan, aslan.
Sağ olun.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii buyurun.
Abi sen de
Ya bir günde gelsen böyle boş bir günde şöyle bir balık ekmekte hep Eminönü'nde yerine bir de böyle Yeniköy'de yiyelim.
Nerede ki? Eminönü'ne hiç gitmedim hayatımda doğru düzgün.
Ha burada. Bizim misafirimiz olarak
Arkada.
Burası mı?
Ha.
bak şu deniz kenarı bak otur
Şu arka tarafta
O.
oturmalı seyri
kooperatif var.
Şu yeşille kapalı olan yer mi?
serası.
Yok ya
Evet, evet, evet.
Arkası
arkada kapalı.
Ha
Hülya Hanım,
arkası arkası.
şurası.
Tam denize sıfır olan yer.
kalamar, karides,
Bu hafta arası var mı hep?
Var, hep var, hep.
midye hep hep devamlı.
Hep var. Şöyle bir buralarda
Hijyen var mı?
Var.
Temiz mi?
mesafeli temiz temiz.
Bak ne diyorum sana?
Temiz. Birinci sınıf.
Süper.
Bir gel.
He, hadi.
Gidelim mi bir gün?
Güzel, ben gittim daha önce biliyorum.
Beraber gidelim.
Gidelim, gidelim, evet.
Ya.
Var mı bir günün bekleyelim seni?
Ee, benim hep şey diziden ara, ara vereceğimiz günler çok belli olmuyor. Mesela bugün çok tesadüf oldu. Öyle bir günde haber veririm
He.
Tamam.
Gel bizi bul ya.
onlara da.
Tamam.
Bunu özellikle
Beni
Hadi gelin buluşalım
buralarda.
bulursun zaten.
ve burada zaten hep burada değil misiniz?
Buralarda.
Ha buradayız.
Tamam biz de o zaman
Bir bambim var benim, çek, ben seni bulurum hemen.
<laughs>
<laughs> Çok güzel oldu. <laughs> Hadi.
geleceğim söz.
Vallahi yine.
Geleceğiz.
Tamam Hülya Hanım. Hadi. Ne
Beraber.
Fazla tutmayalım seni, sen
zaman derseniz.
Hadi.
şimdi terlemişsindir.
Size kolay gelsin.
Tamam.
Hadi güle güle.
Erdal.
Bakayım senin gözlerin ne güzel ya.
Yine mi?
Değil mi?
Bakar mısınız?
Yine.
Evet, baksana.
Hangimizinki daha güzel? Şöyle dur.
Seninki daha güzel.
Bakayım, bakayım, göremedim.
<laughs> Buyur. Buyur.
Şöyle dur. Şöyle dur.
Seninki, seninki daha güzel.
Bak şöyle şöyle buraya buraya buraya.
<laughs> Canım benim ya.
Sen de canlar yakmışsındır.
Hadi.
Hadi hadi.
Oo, eskiden de o, eskiden.
Hadi. Ee, istesen şimdi de yakarsın. Ne eskisi be.
<laughs> Hadi sağ olun.
<laughs> Öpüyorum, geleceğiz. Sağ ol.
Hülya Hanım nasılsınız?
Sağ olun sizler.
Çok teşekkür ederiz. Bu sevgi.
<laughs> Merhaba.
Merhabalar. Nasıl gidiyor?
Bu ne sevgi, ah, bu ne ızdırap.
Evet. Ama Allah daim etsin vallahi, ne diyeyim.
Amin. Fox.
Show T V, Show.
Ha bu şov.
Hafta sonu. Diziyi soracak zannettim ama.
Yavaş, yavaş.
Ha?
Anam sen nereden çıktın?
Evet efendim. Neler yapıyorsunuz?
Şimdi yine diyeceksiniz. Maskesi yoktu.
Yok canım, vardı biz çekerken başka.
<laughs>
Nasıl gidiyor dizi?
Açık havada maskesiz kimse yokken normal dolaşmak
Evet.
deyip ama sen yine de bunu yayınlama çünkü yanlış anlaşılıyor, değil mi?
Evet yok ben haberin içine Öyle diyorsanız öyle.
Merhaba. <laughs> Sağ ol.
Haberin içine belirteceğim zaten.
Heh.
Geçen gün sette bir paylaştığınız karavandaki kitap okurken e, aynı zamanda o pilates şeyiydi galiba. İkisini bir arada yapıyorsunuz.
Selfie.
Selfie.
Allah ben. Allah.
Çok da yaklaşmadan.
Aha.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Şey, e, hem yürüyelim, üşümüyorsunuz değil mi?
Karavan. Yok yok iyiyim ben. Sizi antrenmanlıyız, bir şey yok.
Allah. O işte hep diyorum ya, şu kenara geçelim gelin.
Yaza da kışa da. Böyle geçelim Erdal, gel daha rahat gözükecek.
Evet ben daha rahat.
Dikkat et abi. Düşeceksin yoksa. Yavaş dikkat et.
Çok havalıyım değil mi? <laughs>
Seti sorsaydım hemen.
Allah çocuklar. Anam biz üçümüz, hepimiz, dördümüz uçağa. Ay! Bismillah. <laughs> Sette minicik bir spor şeyi e, yerim var tabii.
Evet.
Dumbbell'larım vesaire bir sürü şey. Ancak ders, a, ders çalışıyorum. <laughs> Ancak ezber yaparken onları işte kol çalışabiliyorum. Ne bileyim, sırt, bacak, her şey. Anlayacağınız sizin şapkada yok, saçlar da az, ne yapacağınız.
Zor zor olacak ama biraz.
Yavaş, ben kolluyorum sizi, merak etmeyin. Ondan sonra böyle.
Efendim hiçbir türlü vazgeçmiyorsunuz. Yani her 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 halükarda kendinize bir olanak yaratıp sporunuzu yapıyorsunuz.
Yavaş. Benim yaşam sevincim desem.
Evet.
Yani bazen böyle mesela gerçekten çok yorgun oluyorum. Gözümden uyku akıyor. Ezberden beynim durmuş falan. Yine onu yapıyorum. Ondan sonra bir bakıyorum Allah'ım hayata yeniden insan uyuyarak belki kendi kendine gelebiliyor çoğu insan ama ben spor yaparak.
Spor. Bu arada da set.
Artık ruhuma işlemiş altı yaşından beri.
Evet. Bu arada da setin neşe kaynağı oldunuz. Sürekli herkes. İşte Serkan Bey'in mesela işte e, geçen gün bir dans videonuzu paylaştı.
Nasıl ya? <laughs> Evet.
Yeşilçam'ın en güzel gözlerine bakıyorum gibi.
Evet aynen. Merhaba.
<laughs>
Şey, e, setimiz çok keyifli. Zaten olmaması için bir sebep yok. Herkes kendini bilen insanlar. Herkesin E, keyfi yerinde. Herkes işini en iyi şekilde yapıyor. Disiplin var, sevgi var, saygı var. Emek var.
Evet.
Ee, herkesin ekmek parası var. Öyle yani. Kimsenin kimseye kapris yapacak hali olamaz.
Sizin
Haberler var diye bununla alakalı. Ben de onu tam söyleyecektim. Hani sette Deniz Hanım'la alakalı bazı haberler oldu çıktı.
Ne? Yok ya.
Ben dedim Hülya Hanım'ın olduğu yerde bir şeyler olmaz ama.
Yok. Yok canım, Deniz dünyada tanıdığım en tatlı insanlardan bir tanesi.
Sormuyorum.
Bir kere zaten bizim daha önce bir çalışmışlığımız var ve oradan biliyorum.
Evet biliyorum.
Yani eğer böyle <sighs> böyle bir hali tavrı olsaydı o zamandan bilirdim ya da çalışmazdık ya da bir şey, ama öyle bir şey yok. Yani hiç hiç öyle bir şey yok. Kızın çok günahını alıyorlar.
Bu arada da geçen onu evet onu zaten herkes takdir ediyor.
Ve çok iyi oyuncu. Evet.
Ee, bir fotoğraf paylaştı on yedi sene önce ikinizi.
Evet.
Bir de şimdi yan yana koyunca <laughs>
<laughs> Vallahi biz şimdi daha iyiyiz gibi geliyor bana. O neymiş öyle ya?
siz her zaman iyisiniz.
Papağan kuşları gibiymişiz. <laughs> Yalan mı?
<laughs>
Güldü işte. Arkana dikkat.
Dikkat Erdal.
Aslında bu kameraman arkadaşlarımızın geri geri gitmeleriyle ilgili, yemin, yani bununla ilgili
Abi bacak çok.
düzenleme gerek.
mutlaka bir bir şey yapılmalı. Kim daha iyi geri geri gidiyor? <laughs> Büyük başarı gerçek. Ben şöyle gitsem.
Bir de o şimdi yük de var ya sırtındaki.
Yok, gidemiyorum.
O sırtındaki yükle beraber.
<laughs> Oraya kadar. Evet evet. Vallahi bacaklar kaslanmış maşallah maşallah.
Fot evet, fotoğraftan bahsediyorduk.
<laughs>
Neler hissettiniz? on yedi sene sonra da.
İşte dedim ya, papağan gibiymişiz. Şimdi daha iyiyiz diyorum.
Sizin bir açıklamanız var. Ee, bu sanat camiasına dostum da değil, düşmanım da değil diye. Gülben Hanım da o konu hakkında öpüyorum onu dedi.
Ne olur artık bu soruları on kere konuşuyorsunuz.
Ee,
Ben kimseye düşman da değilim, dost da değilim dedim. Siz galiba başka şekilde sormuşsunuz.
aha.
Evet.
Arkadaşım değil falan demişsiniz. Ayıp, öyle şeyler olur mu? He.
Bir yanlış aktarmış olabilirler.
Ha?
Yanlış aktarmış olabilirler.
Evet, yanlış aktarmışlar. Ben kimseye dost da değilim. Nötr bir ilişkim var herkesle. Böyle günlük, anlık. Değil mi?
Evet.
Ben hep söylüyorum, damak tadı. Mesela birisinin ismi aklından geçtiğinde eğer yüzün gülüyorsa çaktırmadan, yani senin bile senin bile farkında olmadan refleksler, ref, reflekslerin seni öyle yönlendiriyorsa bil ki o insan gerçekten bilinmesi, tanınması gereken insanmış diye düşünmek lazım.
Evet. Bu arada da e, son sizin paylaştığınız fotoğraf da sosyal medyada çok beğenildi. Yıkıldı hatta, öyle söyleyeyim.
Ben onu dizi başlamadan önce çektirmiştim. Sonra dizi başlayınca eyvah dedim, ben bunu çok seviyorum. Şimdi dizi de başladı, nasıl yapacağız? Dedim ki Serkan'a, Serkan araya sıkıştırsak mı şunu? <laughs> Bize öylelikle yollu.
Efe.
Kendini açtım bakıyorum artık, yokuşları falan çıkıyorsun.
Evet, alıştı alıştı alıştı.
Durayım mı? Ama çok terliyim, üşüyeceğim.
<laughs> Evet Erdal'cığım. Efendim
Başka var mı?
Olduğunuz yerde.
Kaya Bey'e takılıyorsunuz ya bu maskeyle alakalı hani.
<laughs>
<laughs> Burnunuz dışarı çıkmış falan.
Evet. Hayır, burnu sığmıyor adamın ya.
Vallahi billahi burnu sığmıyor.
Siz böyle sürekli öpüşüyorsunuz ya böyle hani şey.
Evet.
Şaka öyle karışık. O size, siz ona.
<laughs> Aynen öyle.
Acaba yan yana geldiğinizde neler, neler oluyordur yani kim bilir.
Çok daha güzel şeyler oluyor.
Değil mi?
Çok çok daha güzel şeyler oluyor.
İnşallah bugün denk geliriz de. Zehra zayıflamış, böyle haberler var.
<laughs> Evet, kızım çok golf, golf oynuyor.
Ne diyorsun? Evet, e, babasıyla beraber sürekli görüyoruz. Hafta sonları özellikle.
Evet, kickbox yapıyor. İyi de bir kickboksçu oldu bu arada. Ee, kendiliğinden metol-, metabolizmaları da hızlı çalıştığı için veriyorlar kilo tabii.
Efendim, diziyle alakalı e, eleştiriler var.
Önünü kapatsana.
Rolünüz şimdi kimi seviyor, kimi eleştiriyor. Yani genel olarak çok hassas bir konu.
Artık çok dram ve duygusal ve şey rollerden artık öyle bir rol gelseydi pek oynayacağımı düşünmüyordum zaten.
Evet.
Bana böyle ters köşe bir rol geldiği için kabul ettim ve iyi ki de etmişim. Büyük keyif alıyorum ya. Bu hale var ya, çok alem.
Ortalığı böyle karıştı.
<laughs> Bu hale var ya.
Hani
Benim elime bir geçse var ya.
şeyi seviyorsunuz galiba. Kontrol mekanizması sizin elinizde olduğu zaman dizide de öyle.
Günlük hayatımda da birazcık ama dizide kontrolün dışında fazla organizasyon var işin içinde.
Evet. Evet. Evet.
Yani çok fena bir kadın o. Hmm, hele ki bu önümüzdeki bölümlerde neler yapıyor. Ben Leyla diyor ki kız kardeşim, acaba sen korumayla mı gezsen? <laughs>
Gerek yok bence.
Çok güzel, çok.
Yani normal
Gerçek insan hali işte bu. Hı.
normal şartlarda, normal hayatta siz böyle bir şeyle karşılaşsaydınız, Deniz Çakır'ın yerinde olsaydınız nasıl olurdu acaba?
Allah korusun.
Allah korusun tabii de.
Allah hiçbir anneye babaya göstermesin.
Tamam.
Ben bu kadar uzatmamıştım ya. Halletmiştim yani. <laughs> Ne ya, hale mi dinlerim o zaman? Allah korusun.
Değil mi? Tamam.
Ee, yani hale olur lale.
<laughs> Evet.
Onun için hiç büyük de konuşmamak lazım. Ama yani gücünün yettiği kadar uğraşırsın tabii.
Yoruluyor musunuz peki?
Ama Hale'nin yerinde olsaydım da da böyle olurdum.
Evet. Yoruluyor musunuz peki? Yoruyor musunuz?
Yo, yorgunluğu bile zevk veriyor bana.
Yani uzun süre oldu yani.
Yorgunluğu bile keyif veriyor. Özlemişim.
Evet.
Hele bu pandemi girdikten sonra her şeyi özlemişiz. Çok is-, yani çok zorla zorlandım dizi olduğu için. İnsanın özel hayatı kalmadığı için ama olsun, çok keyifli.
Onu da söylemişken geçen en son yaptığımız açıklamalar var. Akıllı adam. İşte seviyor.
Hasap yo- <laughs> Ay Allah'ım. Ne kadar büyüttüler olayı.
Evet biraz.
Yani şey, e, hani biz çok meraklıyız ya böyle arada İngilizce kelimeleri attıra attıra <laughs> konuşmaya. Bu da ona, ona benzedi. O yüzden böyle bir ilgi çekti herhalde.
Evet bayağı.
Bilmiyorum. Onun acaba Türkçesi tam kısa bir Türkçesi var mı? Ona bakacağım.
Ben de bakayım.
Evet, neymiş acaba böyle tek tek kelimelik, yani böyle uzun bir şey olmaması gerek. Uzun bir şeyse eğer zekasına, aklına anlat artık anlat.
Böyle bir akıllı adam acaba ne zaman yanınıza gelecek? Çünkü uzun zaman oldu ya. Olacak mı yani?
Ya benim işim zor.
Evet yani.
Nasıl?
Teşekkür ederim.
Nasıl biri?
Benim işim, benim işim zor. Ben alıştım böyle. Alıştım. Düzenimi bozmak da istemiyorum. Çünkü mutluyum, çok mutluyum. Şu özgürlük kadar güzel bir şey var mı hayatta?
Bence de.
Ama tabii yine de belli olmaz.
Yani evet, Hülya Avşar yani. <laughs>
Hülya Avşarlık değil ki. İnsanların galiba yani hep diyorlar ya mutlaka yanında. Yalnızlık Allah'a mahsustur.
Evet.
Ama artık ee, insanlar yalnız olmayı seçiyorlar gibi geliyor bana. Ama nasıl insanlar onu bilmiyorum mesela. Benim gibi insan yani ben seçiyorum mesela. Ben seviyorum, çok seviyorum.
Ya, ya, yani ben şöyle bir şey bekliyorum sizden. Bugün kimse yok hayatınızda, yarın biriyle olabilir hani bak işte vardı diyebilecek bir kişiliğiniz var yani.
E var.
Evet.
Öyle olsun zaten çünkü biliyorum öyle oldu mu. Aslında ben de kendime o konuda pek güvenmiyorum. <laughs> Ne diyeyim şimdi ben işte artık hayatıma kimse... Her an yani şimdi sizden ayrıldıktan sonra şurada biriyle şu şu artık diyeceksiniz.
Evet. Yok hakikaten ben buna inanıyorum yani. Çünkü
Neden olmasın ama?
Ertesi gün şurada el ele biriyle yürürken görebilirsiniz. Mi acaba?
olabilir mi acaba?
Görebilir miyiz gerçekten?
Eğer öyle bir şey olursa öyle pat diye hemen olmayacak tabii.
Tabii.
Muhakkak onun bir evveliyatı olmuş olacak.
Hiç evveliyattan kalma bir
Şimdi öyle bir konuştunuz ki.
<laughs>
Öyle bir...
<laughs> evveliyattan kalma bir durum var mı?
Var dermişim ya, öyle bir soru soruyorsun ki. Olsa zaten olur. Çünkü bu konuda kimseden çekineceğim bir durum yok.
Evet.
Ee, sadece gerçek yani em, sadece kalıcı olabilmesi lazım ki böyle hani daldan dala durumu hiç bana göre değil.
Evet.
Yine onu da istemiyorum galiba ya. Şimdi yaz geliyor, oh cıvıl cıvıl istediğim gibi yani inşallah Allah'ım sen söylettin herhalde.
Evet.
Pandemi yokmuş gibi konuşuyorum ama şöyle bir oh keyif yapacağım.
Özlediniz mi Ayvalık?
Özledim.
Ayvalık.
Evet, her, her yeri özledim her şekilde yapacağım. E şimdi yani ne gerek var değil mi? <laughs>
Dizi, dizi sonrası dinlenip.
<laughs>
Kışa doğru.
Ha?
Kışa doğru
Dizi sonrası dinleneceğiz o zaman.
planlama. Hı?
Dinleneceğiz o zaman yani. Dinlenmek var galiba. Dizi, diziden, diziden sonra bitmesiyle beraber.
Nerede? Ne zaman?
Yoksa başka bir şey, film falan.
Yani dizi, dizi de bir dinlenmek bence. Dizinin, dizinin yorgunluğu beni yormuyor. Mutlu ediyor. O yüzden ya hep dinleniyoruz zaten. Zaten dinlendik. Yeter. Ee, ben şimdi kendimi kışa kadar kapatayım. Sokağa çıkma yasağı var bende.
Evet.
Yazın yasakları, şey, kışın yasakları kaldırayım mı? Valla. Ya da ne yapalım? Part time bir çalışma. <laughs> E hadi yeter mi?
Tamam tamam Hülya Hanım. Teşekkür ederiz. Fotoğraf çekelim de. Ben çekemedim orada.
Çok kötü çekiyorsun.
Erdal çık oradan Erdal.
O kadar kötü fotoğraf çekiyorsun.
Evet.
Yıllardır bunu söylüyorum. Öyle değil.
Bir saniye.
Şu anda bunu büyük kullanıyorum. Değil. Değil.
Hülya Hanım sağ olun.
Bak bir kötü çıksın.
Bakacağım ben söz.
Onları evet gönder Serkan'a.
Tamam ben ben hallediyorum. Ben bakacağım.
Sen nereye çektin?
Posta geliyor.
Ben şey yapacağım tamam.
Tamam.
Konuşacağım. Tamam ben hall- Tamam.
Tamam tamam Hülya.
Teşekkür ederim.
Erdal efendim Erdal. Hülya Hanım görüşürüz sağ olun. Erdal yemin ediyorum nefesim kesildi.